on sekiz yıldır Kazım'ı anıyoruz. on sekiz yıldır yine bu kürsülerden aslında <clears throat> dünyaya dair düşlerimizi anlatıyoruz. Düşlerimize dair yapabileceklerimizi anlatıyoruz. Eğer ki biz burada her yıl Kazım'ı anarken bir yıl öncesine dair, bir yıl öncesine göre hayatımızda yeni şeyler değiştirememişsek, bir adım ileriye gidememişsek, <clears throat> bize bugün bu verimli topraklarda Mahir Çakırlardan, İhsan Hacı Muratoğlu'lardan, Metin Lokumculardan, Kazım Koyunculara kadar gökyüzünden bizi izleyenlerin yüreğine ateş düşürüyoruz demektir. Şimdi Kazım'ın bir röportajında şöyle cümleleri var, oradan başlamak istiyorum ben. Devrimi düşünebiliriz, düşleyebiliriz, hatta bir sistem bile kurabiliriz. Sistemimiz şöyle olsun, böyle olsun. Ama bunu ne zaman yapabiliriz? Devrimi yaptıktan sonra. Bok devrimi yaptıktan sonra yaparız. Bunu düşünüyorsan şimdi yapmaya başlarsın. Yaparsın. Sonra da hep böyle yaşarsın ve böyle böyle çoğalır. Hayatla böyle anlamlı ilişkiler kurarsın. Hem de öyle sana ödül mödül verecekler diye değil, birilerinin yaşamını değiştirmek üzere böyle yaşarsın ve değiştirirsin, çoğalırsın. Bu minvalde cümleleri var. Evet dostlar, bizler Kazım Koyuncu'yla birlikte bu sokaklarda müziğiyle birlikte fiili olarak doğanın katledilmesine karşı da yan yana durduk. Bizler Kazım'la birlikte eşitliğin, özgürlüğün, kardeşliğin dünyasını kurabilmek için de birlikte olduk. Bunun için Kazım Koyuncu hiçbir zaman bir sanatçı kibrine dalmadan liselilerin dağ başlarında yapmış oldukları pikniklerde de otostopla atlayıp gitti, bağlamasını çaldı, sözünü söyledi. Üniversitelerde şenlikler, konserler yasaklanmışken o üniversitelerin koca duvarların üzerinden, tel örgülerin üzerinden atlayıp o sahnelerde o üniversite öğrencileriyle birlikte demokratik üniversite talebini haykırdı.
Kazım Koyuncu bu ülkede Kürt olduğu için, dili yasaklandığı için cezaevlerine tıkanan ve cezaevlerine yıllarca ceza verilerek tutsak tutulan Kürtlerle dayanışmak için de buradan Sugören'in bu bölgesinden horonunu aldı, Diyarbakır halayla buluşturdu. Kazım Koyuncu <clears throat> sanatıyla, sözüyle bu memlekette başka bir dünyanın mümkün olduğu yolunu gösterdi ve bize bıraktı. Ömrü yetseydi bugün bizle bu sokaklarda, bu caddelerde, mahalle köşelerinde bizle birlikte mücadele edecekti eminiz. Ve bizler bugün Kazım Koyuncu'yu anmayı anlamlı kılabiliyorsak, kılmak istiyorsak, bu ülkede var olan faşizm karşısında ve bu ülkede o faşizmin eşitlik, özgürlük, demokrasi talepleri karşısında kurduğu barikatlara yüklenmek, o barikatları yekle yeksan etmekle sorumluyuz. Yoksa biraz önce adını andığım o bize yol gösterici devrimcilere ihanet ederiz, ihanetin içinde yaşarız. Bizler bu topraklarda bize bırakılan mirasın zincirinin halkasından yakaladık. Bu zinciri örgütlemeye çalışıyoruz. Bu zinciri de örgütlemek boynumuzun borcudur arkadaşlar. Hiçbir iktidar, hiçbir koltuk bizleri değiştirmemeli, bizleri ranta, talana, ahlaksızlığa teslim etmemeli. O zaman ki bu Kazım Koyuncu burada rahat uyuyamaz. Kazım Koyuncu'yu yaşamımıza taşımak için ve bizlere yol gösteren devrim ve demokrasi yolunda düşen yoldaşlarımızı anabilmek için, anmak için hayatın her alanında örgütlü yaşama sarılmalıyız. Örgütlü yaşamın gereklerini yerine getirmeliyiz. Yoksa bizler de bu tarihin akışı içerisinde, o tarihin tozlu sayfalarında, o çöplüklerine, o ahlaksızlıklarına, o rantçı ilişkiler içerisinde kaybolup gideriz. Bizleri hiç kimse anmaz, ismimiz de bilinmez ama Kazım Koyuncu anılır. Ve Kazım Koyuncu ondan sonra an, anmak isteyenler de bulunamayabilir bu yeryüzünde.
Bugün sıcak, uzatmayacağım sözlerimi. Bizler eşitlik, özgürlük, demokrasi ve halkın haklarının yaşama geçtiği bir düzen kuruncaya kadar örgütlü mücadele içerisinde bu iktidarın faşizmi karşısında mücadele etmeye ve herkesi de kendi örgütlerine daha çok sarılarak mücadele etmeye çağırıyoruz.
Teşekkürler.